İşte sabah beş buçukta kalkıyoruz. Beş buçukta ben kalkıyorum. Çocukları uyandırıyorum. Kahvaltı yapmadan hemen direkt geliyoruz, sergi yapıyoruz filan. İşte bir buçuk saat, iki buçuk saat, iki saat çalıştıktan sonra bizim aşçı var. Çayları filan demliyor. İşte biz gelip kahvaltı yapıyoruz.
Evet.
Sonra işte gene sirkeleme gidiyoruz. Çok meşakkatli yani, böyle göründüğü gibi değil yani, tezgahlarda göründüğü gibi değil.
Evet.
İlk önce mesela ağaçlardan sirkeliyoruz. Muşambalar seriyoruz. Sonra e, kızlar onu kasalara dolduruyor. Oradan işte getiriyoruz buraya. Buradan ıslıma atıyoruz. Islımda bir gece işte bir geceden fazla sabaha kadar kalıyor. Sonra e, sabahın serinliğinde onu çıkartıp seriyoruz. Eğer yani sıcak olsa serilmez.
Evet.
Yani onu seriyoruz. Ee, sonra mesela hava sıcak olur, gene sirkeleme gidiyoruz.
Evet.
Gene sirkeleme gidiyoruz. Bir dahaki sabah gene serinlikte o geçen gün şey yaptığımız var ya, yani serdiğimizi yeni topluyoruz patik için.
Evet. Serdiniz.
O şimdi onu e, onu patik patiklerini yapıyoruz. Patik yaptıktan sonra e, onu gene seriyoruz.
Bir daha.
Evet, gene bir daha seriyoruz. İki gün kalıyor. İki gün kaldı mı böyle güzel kurudu mu onu kaldırıp artık tezgahlara gidiyor yani. Vallahi yani patronlardan duyduğuma göre yani mesela dünyada tek herhalde değil mi?
Evet.
Türkiye'de tek. Burada mesela bir e, meyve suyu fabrikası bile yokmuş. Ben dedim başbakanı görsem ben söyleyeceğim başbakanımıza. Yani nasıl Malatya kayısının diyarı, Ma Kayısının merkezinde nasıl e, meyve suyu fabrikası yok, çok hayret ettim. Yani bunu dünyaya tartmamız gerekiyor.
Evet.
Böyle güzel Allah bize vermiş bunu, hiçbir yerde yok. Bence yani e, gerektiği değeri almamış şimdiye kadar.
Evet.
Tek bir kayısı on sefer bir elde geç sirkelenir. Sergiden kasalara, kasalardan islime, islimden tekrar sergiye. Kayısı çok, para etmiyor, ihracat yok, dışarıya giden yok, el atan da yok. Ee, dediğim gibi dalda çürüyen de çok. Yani yerde adamlar böyle bırakıp gittiler. Dalda bırakıp gittiler. Ha, bu da yapıyor. Yine emeğini kurutsa yine iyi, işçi parası çıksa yine iyi. Çıkmıyor. İşçi parası da üste gidiyor. Şimdi işçi bir işçi günlük bunu bir yapması için diyelim otuz kilo yapsın. Yapamaz da otuz kilo, en kabası otuz kilo. E bu otuz kilo kilosu da üç lirada veya beş lirada gitsin. Hesap belli. Bir işçinin yumyası da yetmiş beş seksen milyon maliyeti var. Malum yani.
Haydi Mehmet abi.